Muz oynayacağız gördüğünüz gibi. Muz oyunu. Muz muz. Muz muz. <laughs> Evet, muz oynayacağız gördüğünüz gibi. Burada muzlarımız var. Gördüğünüz gibi o muzları alacağız. Hızlıca size göstereyim. Kodlar var. Oyunun kodlarını ben de bilmiyorum ama diğer videoda isterseniz onu gösterebilirim kodlarını. Ben devam edeceğiz gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz ikinci serisinde. Bu videoda inşallah başarırsak gideceğiz. Son star alacağız. Diğer video zaten söyledim. Onu almaya çalışacağız yani. Diğer videoda söylediğim gibi. Yani onlar da levellere geliyor. Muz şeyleri. Bizim level bilmiyorum kaç olduğunu ama levellere geliyor. Onlar da normal banana şeyleri. Benim ne yapalım arkadaşlar? Sizin için hadi değişik bir şey bir seçeceğim. Ben bir şey yapamadım. Normal seçtiğimde yine Banana Eats başlıyoruz. Son 2, 1, 2, 3. Evet. Evet, burada puzzle'lar gördüğünüz gibi. Hemen bu başlayınca yapacağız da onu yapabilecek bir şey değil. Şu an şifresini bilmiyoruz. Başlayacağız. Abi buz buradan başlıyor genellikle. O yüzden oraya gitmeyeceğiz bu haritalarda. İlk oraya giriyor. O yüzden yakınında durmak istemiyorum muzun. Banana geldi diyor. Yani nerede olabilir ki yani? Bu bilmece arayacağız. Şu an bulmacaları çözmeye çalışacağız. Fazla anlatamadım size. Yani <laughs> diğer videoda yani. Bu videoda size anlatmaya çalışacağım. 6 5 2 diyor. 6 5 2. Orada bir şey vardı. Hemen oraya gidelim. 6 5 2 yazalım. Acaba ne olacak? 6 5 2 unutmalıyız inşallah. Nerede bu? Slime'li bir şey vardı arkadaşlar. Bulmam lazım. 6 5 2. Beyler bizimkiler yapmış bunu abi. 6 5 2 yapmışlar. Hemen biz onu da yapmışlar. Bizimkilerin yapmadığı kalmamış. Aa, bunu yapmamışlar. 6 5 2 yazıyordu abi. Beni görmedi. Ben atlattım oradan. Nasıl yani? Muz buradan buraya mı geliyor şu an? Abi nasıl yedi beni? İnşallah beni görmez arkadaşlar. Dua ediyorum. Bunlar şu an işte buralarda bir yerde şu an. Bayağı sallanıyor şu an <laughs> hesap. Çok yakında, o yüzden şu an saklanmam şart, yoksa ölebilirim. Şu an bayağı bir tehlikeli ya. Allah'ım daha bir bilmece söyledim size abi. Bayağı tehlikeli yerlerdeyiz. Buna da bayağı iyi oynuyor anlaşılan. Nasıl yapacağız bilemiyorum şu anlık. Buna bayağı iyi oynuyor zaten. Burada bayağı bir açık yani. Biraz orada tehlikeli. 6 yazıyor orada. 6 5 2 hala yazıyor orada. Muz mu geliyor acaba?
O gidince ben de oraya gireceğim gördüğünüz gibi. Geliyor mu muz? Gelmiyor şu anlık. Gelince oraya gireceğim çünkü. O yüzden bakmam lazım yani muza. Çok tehlikeli şu an. Saklanıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi Luna'dan kaçmamız lazım yani. Luna bayağı bir tehlikeli. Hemen buradan da kaçalım. Bulmaca yok ki arkadaşlar fazla. Bulmacaları bizimkiler yapmışlar. Burada pasta dilimimiz var. Alalım onu hemen. Pasta bulacağız şu an. Tek yapacağımız şey pasta bulmak ve bunu pastaya yerleştirmek. Biri daha gitti. Bir arkadaşı daha yedi Luna. Usta Luna gördüğünüz gibi. Luna nerede? Görmüyoruz şu an. İyi. Buralarda mı? Buralarda da yok. Temiz arkadaşlar arası gördüğünüz gibi şu an. Luna'dan kaçıyoruz. Kaçabiliriz inşallah. Luna çünkü bayağı bir uzman anladığım kadarıyla. Burada bir şeyler var mı? Yok. Pasta var elimde de pastayı ne yapacağım bilemiyorum şu an. Yani pasta burada bir tane pasta, onu da koyalım. Ve burada bir tane daha var. Aa, pasta oradaymış. Bir tane daha pasta var. Onu da hemen koymak isterim. Hop. Al bunu. Al koçum onu. Aferin. Git pastaya koy. Yardım edelim biz de kaçışımız için. Şart hemen onu koy, pastaları tamamlanmak üzere. Şu an bir dilimimiz kaldı sadece. Bayağı iyi oynuyoruz şu an. Muz mu var orada? Yok. Temiz orası. Hemen çıkış açılmış. Hemen kaçalım. Burası bize daha yakın. Hemen gidip kaçacağız buradan ve işimiz bitecek. Hoppa. Evet, bitiyor. Kaç. Tık. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçtı. İlk serverimiz bitti. Bayağı basit bir şekilde bitirdik. 125 TL aldık. Bana listettaymış. Gördüğünüz gibi zaten belli oluyor. 5. level olduk. Sizlerle birlikte bayağı iyi. 33 TL bir videoda yapamayabilirim, bilemiyorum. Bir videoyu yapmak için bayağı uzun tutmak lazım. Round Blade 13 tane round oynamışım. Ve 2 tane skins yapmışım. Server Rus'ta 3 tane Server Rus <laughs> oynamışım galiba. Bilemiyorum. Ne yazdım fazla bilmiyorum. Bu ben niye rekorlardayım abi?
Bakayım isimlere bakayım. Acaba onlar mı, bizimkiler mi onlar? Bilemiyorum ki abi. Ne seçeceğim? Size okul seçeceğim. Okulu inşallah bizimkiler de seçer, bilemiyorum. Seçerse çok iyi olacağım da seçmediler tabii ki. Infection diyelim bakalım. Arkadaşlar sizin için Infection seçtim. Yani biraz değişiklik olması için. Bizimkiler onları seçti. Allah razı olsun. Mesela bu tip var mı orada? Bulamadım. İşte banana ben olurum. Banana olursam herkesi yerim yani. Basit olur. Olmadı. Muzlarımız var orada. Oyun bayağı iyi açıkçası. Yani anlatmaya gerek yok. Hemen buraya saklan. Muz oraya gelirseniz ne hayatta kalmak adına. Yani bunların çözülüyor muz gelince. Bunun çözülmesini bekliyorum şu an gördüğünüz gibi. Başladı. Hemen onu çevir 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 çevir. Arkadaşlar bayağı hızlı olmalıyım. Evet bitti. Birim geliyor gelmiyor. Temiz burası. Niye kaçıyorsun çocuğum? Ha kaçmamış. Ya gidiyormuş. Hop. Abi muz gelirse gebereceğim. Abi buradan çıktık sonunda gördüğünüz gibi. Niye kaçıyor herkes? Kaçmıyor bir şey. <laughs> Şimdi insan biraz panikliyor tabii ki ne olduğunu. Buraya girelim. Bu da değişik bir harita bayağı. Bunu yaptık. Buradan girelim. Burası kapalı alan galiba. Bu ne diyor? Bunlar var orada. Onu bir kere sallayalım. Tutar mı? Tutarsa da iyi yani. Bayağı iyi yani. Muz mu geliyor? Muz mu geliyor? Muz mu varmış? Buradan kaçalım. Hızlıca muzu bizi fark etti. Ama ölürüz çünkü. Hemen oradan kaçtık hızlıca. Geldik. Oraya saklanalım. Biz oraya girirse işi yok çünkü. Hemen oradan kaçtık gördüğünüz gibi. Oradan da oraya girelim. Muzdan şu an kaçtık. Çok iyi abi. Pastamızı bizimkiler tamamlamışlar. İyi, bayağı iyi. Burada bir kapı var, bunu açalım. Yardım edelim arkadaşımıza. Hemen geliyoruz. Hop hop hop. Niye bozdun? Kapıya bekle. Hemen yardım edelim arkadaşımıza. O yapmaya çalışıyor. Biz de hemen ona yardım edelim hızlıca. Hop yaptık. Yaptık. Evet bitti. Şu an buradan kaçalım. Aa pasta değil mi? Al bakalım pasta değil mi? Aa burada bir tane daha var. Hemen o bulmacayı da çözmemiz lazım. Hop onu da yapalım hemen. Yani bayağı bir yardım <laughs> ediyoruz şu an takımımıza hemen. Bunu da yapalım hemen, düz çevir. Acaba ne çıkacak? Muz çıkacak. Yani <laughs> muzun şeyi çıkacak. Yani attığı muz çıkacak gördüğünüz gibi. Hemen onu yap. Hayır bozdum tekrar.
Tamam oldu. Onu da yapalım. Hop hop, bitmek üzere, resim çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. Onu da hemen öyle koyalım. Bunu da böyle. Muzu attığı şey çıktı gördüğünüz gibi, tahmin ettiğim gibi tam. Mira ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor günün? Okullar, karneler nasıl acaba? Alabilir miyiz? Çok sevindim senin adına da, benimkisi de bayağı güzel çıktı. Takdir aldık arkadaşlar. Ne mutlu bize. <laughs> Bunu da hemen yapalım. Taramayla yapıyoruz. Bayağı biz hızlı şekilde çeviriyoruz. Bitti evet o da. Dördüncü bir tane daha bir şey yaptık. Bu tamamladık mı? Çıkışımız hazır hale oluyor. Düz gibi. Onu da bizimkiler yapmışlar. Ne kaldı geriye? Bakalım. Yani bir şey kalmadı galiba. Aa, bir de o bilmecenin şeyini bulmamız lazım ya. Nereden bulacağız ki? Elinde pasta dilimi kaldı ya. Pasta dilimleri ne? Ay, çıkış açtılar. Çıkış açıldı. Çıkış açıldı. Muz mu lan bu acaba? Yoksa başkası mı? İki tane şey var. Abi beni nasıl yedi aniden? Yiyince yok mu oluyoruz? Abi yiyince direkt yok oluyormuşuz. Kapıyı o kadar açtık ya. Tek bir kişi kaçabilmiş abi. O zaman canlar boşuna mı yani? <laughs> Abi. Çok kötü öldük ya. 645 boş ver arkadaşlar. Onu 20, bu video 20 dakika olacak. Bayağı uzun olacak yani. Çünkü o muzu almamızın tek yolu belki budur. Belki alamayız ya videolara da kalır. Bilemiyorum. Yani <laughs> isterseniz çekerim, isterseniz kes bırakayım orada videomu. Bunu alayım yarın da yani. Easy Kerem'i alayım. Ya ama ben sözümü size tutacağım arkadaşlar. Ben dedim ki diğer videomu alacağım dedim.
Ya abi oradan yapmış.
Size için ben kasıp o parayı iki tur oynayıp geleceğim. Geleceğim arkadaşlar. Boşverin. Geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar altın muz verdi kodla gördüğünüz gibi artık bizim oluyor. Biz bir hemen muz olunca bir ikisi göstereceğim. Nasıl kazmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, muz öyle bir kod yazdım ve altın muz verdi gördüğünüz gibi. Şimdi sizin için paramız 1014 oldu. 1100 yapacağız. Toplam 8 ay 10 ay falan oynadım. Hazırsanız başlıyoruz. Parayı kasıp onunla da oynayıp geliyoruz muz olunca. Bay bay. Evet arkadaşlar, sonunda bu muzu alabildim. Sizler için bayağı bir uğraştım. Artık onu almaya hazırız ve aldık gitti. Yani bayağı bir zordu ama aldık yani. Bayağı bayağı zordu yani şu an. Nasıl diyebilirim yani. Sizler için gittim onu aldım sonunda. Bayağı bir pahalı ama aldık sonunda. Ne diyelim, çok pahalı bir şey sizin için. Bakalım muz alabilecek miyiz? Muz olsak size göstereceğim. Bir tur daha sonra kapatacağım videoyu yavaştan. Bayağı bir zorlandım yani açıkçası bunu alabilmek için. Canım çıktı arkadaşlar yani size öyle diyeyim ben şimdi. Bunun seçeneği daha pahalı çıkma seçeneğimiz ama ona basmak istiyorum da bunu da alabiliriz. Bunu. İnşallah çıkar. İnşallah.
İnşallah muz olurum diye dua ediyorum arkadaşlar. Hadi Allah. Hadi muz olmadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğer arkadaşlara gösterelim. Burada videoyu bitirelim. Daha fazla tarz video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Bye.